Herkese merhaba. Yeni bir video serisi ile başlayacağımı söylemiştim. Önceki videomda Türkiye siyasi haritası ile ilgili bir video paylaşımı yapmıştım. Bu videoda ise Mangala oynayacağım. Daha önce oynamadım. Çok kurallarını bilmiyorum ama denemesini yapacağım. Bilgisayara karşı oynayacağım. Siz de yine kendi derslerinizde uzaktan veya okuldayken tahta aracılığıyla bunları oynayabilirsiniz. Evet, başlıyorum. İnşallah yenilmem, fark yemem. Hemen şunu da ekleyelim. Yukarıda bilgisayara karşı veya iki kişilik oynayabiliyorsunuz. Türk veya klasik versiyonu yine oynayabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olalım. Yine bende değil mi? Ben bunu buraya atarsam 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 tane oluyor. 8, 9 tane olur. 2.
Gel şimdi bakalım neler olacak. Evet, işte böyle. Nasıl aldı onu? Ben onu çözemedim. Çözemedim yani. Çok ilginç. Buraya bakalım şimdi. 2, 5, 8, 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya gelmiş olur. Olmaz. Şu an o önde. Ben bunu dağıtayım bakayım ne olacak. Şu an büyük bir fark yiyeceğim gibi. Oo, 29'a 19 kazanmış oldum. Siz de bunu oynayabilirsiniz.